KOP bölgesinde tarım ve hayvancılık en önemli geçim kaynaklarından biri. Tarımın gelişimi için su kaynakları hayati önem taşıyor. Toprağın verimli olmasına rağmen yağışın az, su kaynaklarının yetersiz olduğu bölgede var olan suyu etkin ve tasarruflu kullanmanın gerekliliği kaçınılmaz bir gerçek. Kalkınma Bakanlığı'na bağlı Konya Ovası Projesi, Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı KOP bölgesinde su kaynaklarının etkin ve tasarruflu kullanılması, getirisi yüksek tarımsal ürünlerle kırsal alanda gelir ve yaşam kalitesinin artırılması, istihdamın desteklenmesi hedefiyle 2011 yılında Küçük Ölçekli Sulama İşleri Programı'nı yani KOP KÖSİP'i başlattı. KÖSİP sayesinde KOP bölgesinde su kaynaklarının verimli kullanılması, suyun depolanması, sulama alışkanlıklarının değişimiyle tasarruf sağlanması, yeni tarım alanlarının sulamaya açılması ve çiftçilerde gelir artışı hedefi büyük ölçüde gerçekleştirildi. Kalkınma Bakanlığı'nın destekleri ve KOP İdaresi'nin yatırımlarıyla bölgede tarlalar suyla buluşuyor. Artan verimle çiftçilerin yüzü gülüyor. Kırsal yerleşim yerleri daha az göç veriyor. KOP bölgesinde yaşanan bu değişimin izlerini takip ediyor, bu değişime şahit olan çiftçilerimizi dinliyoruz.
Ben Boğazköy Sulama Kooperatif Başkanı Hayati Balcı. Köyümüzde Hoyratça sulamada bizim sulanabilir alanımız yaklaşık 2500-3000 dekar iken basınçlı sulama sisteminde 10.400 dekar alan sulanabilir arazi yaptık. Basınçlı sulamadan sonra da meyve ağaçları dikilmeye başladı. Yeni yeni de meyvecilik oluyor. Tarlalar tam düz arazi olmadığından hoyratça sulamada belli yerlere varıyor, belli yerlere varmıyordu. Doğru dürüst yani sulama da yapamıyordu. Mısır ekimi bizim burada hayaldi yani, sılajlık mısır ekimi falan. Ama basınçlı sulama geldi. İşte bulunduğumuz ceviz ağaçları yeşermeye başladı. Mesela köyümüzden göç çok hızlı bir göç oluyordu. Çok yani minimuma indi. Yaklaşık 2,5 yıldır da bu hizmetten faydalanıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Konya ili Seydişehir ilçesi Yaylacık Köyü muhtarı Ömer Kalemci. Geçmişte bu arazi aynen vardı. Merkeple, urganla uğraşıyorduk. Ama geçimi sağlayamıyorduk. KOP köyümüze böyle bir yatırımı yaptıktan sonra köyümüzün insanların, halkının büyük bir değişim oldu.
Tarımı zevkle yapıyor. Yani hayvancılığını da rahat yapabiliyor. Her tarlada vana var. Adam şu anda her tarafta su var. Günde kaç tarlan var? 5 tarlan var. 5'inde sulayabilirsin. Sıkıntı yok. Şimdi yaylacıya insanlar gelir ki böyle yani zevkle geliyor. Aradığını bulabiliyor. Ürünü güzel, her şeyi güzel, havası güzel. Yani burada ne istiyorsan var. KOP'un buraya bu yatırımları yaptıktan sonra biz burada hayat değişti. Bütün bu yatırımda emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Doğanhisar Çınarova Mahallesi'nin Sulama Kooperatif Başkanıyım. Suyumuz yetmiyordu. Daha önceki yıllarda mesela damlama sulama olmadan önce suyumuz bu ayların başında bitiyordu göletimizde. Açık sulama olduğu için %55'e varan kayıplar vardı. Şu anda suyumuzun %50'sini bile harcayamıyoruz. Daha önceki yıllarda 2 dekar ekiyorsam şimdi 5 dekar ekiyorum. Verim oranı daha yüksek arttı. Belki şu anki sulama yaptığımız alanın %25'ini anca sulayabiliyorduk. Verim elde edemiyordu. Hiçbir kazanç sağlayamıyordu. Bu KOP'un çalışmasından sonra verimler arttı, kazançlar arttı. Köyde vatandaş tarım aletlerini çoğaltmaya başladı. Traktörlerini yenilemeye başladı. Traktör olmayanlar traktör almaya başladı. İşte çocuğunu okutamayan vatandaşlarımız şu anda Konya'da veya çeşitli illerde çocuklarını okutabiliyorlar. Meyvecilik arttı damlama başlayınca. Sebze üretimi arttı. Çilek büyük bir gelir kaynağı başladı bu işten. Biz Çınarova Mahallesi olarak hayatımız değişti yani. Daha az işkenceyle, daha az çalışmayla daha büyük verimler almaya başladık KOP'un sayesinde.
Mustafa Yılmaz, Niğde ili Ulukışla ilçesi Emirler Köyü nüfusuna kayıtlıyım. Kapalı sistem yapılmadan önce çok sıkıntılarımız vardı. Çünkü ark işlemek zorunda kalıyorduk. Şimdi zaman kaybımız sıfıra indi. İstediğimiz an vanayı açıp sulayabiliyoruz. KOP'un hizmeti köyümüze geldi. Köyün standartları yani eski bildiğimiz köy standardının çok üzerinde. Hayat şartları gerçekten çok değişti. Evlerimizdeki eşyalar olsun, binalarımız olsun. Yani köy standardının çok üstünde bir yaşantımız var. Üretimimiz arttı. KOP'a teşekkür ediyoruz.
Ben Karaman ili Kazım Karabekir ilçesi Özyurt Köyü muhtarı İlyas Tok. Bizim burada hayvancılık bölgesi. Hani hayvancılık olmazsa bizim burada köyde durmamızın bir anlamı olmaz.
Tabii koyunlar buradan çıktığı zaman suyu görmüyor. Ne zamana kadar? Ertesi gününe kadar, gelene kadar su görmüyor. Su içmezse de bir hayvanda et oranı düşüyor, süt oranı düşüyor, kuzu büyütme oranı düşüyor. Ve bu da bizim verimde bir kaybımız oluyor. KOP tarafından bu sarnıç oraya yapıldı. Hayvanlarımız daha gelişimli oldu. Etinde, sütünde suyunu içiyor. Akşam oldu mu ne bulursa yiyor. Sabah geldiği zaman koyunlarımızın sütünde bile bir artış oluyor. O sütte artış olduğu zaman o süt kuzuya gidiyor. Ne yapıyor? Kuzu da gelişimli oluyor. Ve traktörler değişmeye başladı. Ürün daha iyi alınmaya başladı. Eskiler diyordu yani oraya biz affedersiniz eşekle çıkamıyoruz. Nasıl oradan o suyu indirecekler? Yani bayağı emin olmadılar. Ve buradan o amcaları kırmadan gelin sizi oraya götürelim görün diye götürdüm. Oraya varınca amcalar yaşlı amcalar bir şok geçirdiler. Hani KOP'a, bütün herkese, emeği geçen herkese, bakanlığımıza kadar köylüm ve şahsım adına teşekkür ederim.
İsmim Ali Mor, Süleyman Hacı Köyü muhtarıyım. Süleyman Hacı Köyü Karaman merkeze bağlı bir köy. Daha önceleri su sıkıntısı yaşanırdı bizim buralarda. Eskiden fazlaca ne ekerdik? Kıracını arpa buğday ekerdik. O da Allah yağmur verirse oluyordu. Yağmur vermezse olmuyordu. Süleyman Hacı Köyü'nde 3000 dekar yer sulama sistemi yaparken 8000 dekara yükseldi. Bunun sebebi de KOP idaresinin geçen yıl yapmış olduğu kapalı sistem dediğimiz yeraltı sularının, yeraltı borularını döşedikten sonra oldu bu. Çok çalışırdım, çok çabalardım. 10 ton pancarı anca alabilirdim. Tarla aynı tarla. Ben aynı insanım. Tarlamız aynı tarla. Şu anda bu sistem geldikten sonra bu 10 ton 22 tona kadar çıktı. Gelir düzeyi arttı. Şimdi köyden şehre göç zannetmiyorum yani. Ama şehirden köye gelenler var. Öyle bir şey ki dağın yamacına olan yerlerimiz, su olmayan kıraç yerlerimize mısır ektik, pancar ektik, fasulye ektik. Yoksa o borular gelmeseydi, o sulama sistemi olmasaydı kesinlikle biz bunları yapamazdık yani. KOP idaresine çok çok teşekkür ediyorum. Yöneticilerine, devletimize, bunu yapanlara, kimlerse.
KOP bölgesinde 2011-2016 yılları arasında Aksaray, Karaman, Konya ve Niğde olmak üzere 4 ilimizde tam 447 milyon 629 bin lira ödenekle 580 projeyi destekledik. Bu sayede 95.281 hektar alanı modern sulama sistemine kavuşturduk. KÖSİP kapsamında sadece rehabilite edilen alanlarda yılda 150 milyon metreküp su tasarrufu sağlandı. KOP idaresi olarak gerçekleştirdiğimiz ve planladığımız projelerle hayatlara dokunmaya devam ediyoruz. Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı.